Evet.
İki.
Evet.
On bir.
Hayır. İkiden sonra on bir mi gelir?
Evet.
Hayır. On üç gelir.
Evet.
Üç. Tamam.
Bir.
<clears throat> Bak şimdi bir daha sayıyoruz.
Bir, iki,
Hayır. Bir.
Bir.
İki.
İki.
Üç.
Üç.
Dört.
Dört.
Beş.
Beş.
Altı.
Altı.
Yedi.
Yedi.
Sekiz.
Sekiz.
Dokuz.
Dokuz.
On.
On.
On bir.
On iki.
Hayır, on bir.
On bir.
On iki.
On iki.
Evet, şimdi bir daha say.
Bir, iki, üç, sekiz,
Hayır, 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 hayır. Yer kekini ye ondan sonra. Yerine, yerini aç. Hayır diyor, yerde baksan iki.